Selam, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün online eğitimin ilk günü yirmi yedi Şubat bugün. Bizim okulumuz bugün başlayacak, yirmi yedi Şubat'ta başlıyor. Saat dokuzda ders ve bugün sekizde bitiyor gözüküyor ama bence sekizde bitmiyor. Seçmeli derslerimden bitkisel uyuşturucular da bugün. Ona da katılacağım ama sekizde bitmez bence ders. Yani online eğitimin ilk gününde vlog çekeyim dedim. Zaten vlog çekmeyi çok özledim. Bugünü birlikte geçireceğiz. Sabahtan pankek yaptım. Pankek yedim. Sabahtan dedim de on dakika önce bitti zaten. Çok güzeldi. Hepsini çektim, size gösteririm. Başka ne yaptım? Yani sadece kahvaltı yaptım. Cilt bakımı yaptım. Sonra zaten saat dokuz oldu. yedi buçukta kalkmıştım. Bugün hedefimiz derslere girmek, spor yapmak. Bu kadar. Zaten sekize kadar ders gözüküyorsa <laughs> spor yapsam arada bence gayet verimli bir gün olur. Şu an gruptan okuduğum hiç kimsede sayfa açılmamış. Ee, Ö Y S sayfası. Bende de açılmıyor yani. Açılıyor mu? Açılmıyor. Ee, Aksis'e giremiyorum. Evet, ben de. Uf ya, gerçekten okul açılsın ya. <laughs> Neyse. Pozitif, pozitif, pozitif kalalım. Açılır birazdan. Açılır. Temsilci gruba link atacağım dedi. Onu bekliyoruz. O sırada da Feniçka'ya başlama kararı aldım. Ee, yetmiş sayfa zaten. Yani WhatsApp'ı WhatsApp'a web şeyden, bilgisayardan girdim. Linke tıklayıp direkt bilgisayardan Zoom'a gireyim diye. Çünkü telefondaki e, linki bilgisayara nasıl aktaracağımızı bilmiyorum. Ben biraz teknoloji özürlüsü bir insan olduğum için. Şimdi kitap okuyorum. Yani çok iyi bir online gün oluyor benim için. E, derse on üç dakika <laughs> geç kaldım.
Of ya, neyse son, bir ay, bir ay, bir ay dayanacağız inşallah. Bakalım. Arkadaşlar ders on buçuğa ertelendi. Yani kırk beş dakika sonra. Normalde dokuz ile on birdi. Şimdi on buçuk on iki arasına çekildi. Neyse kırk beş dakika sonra gireceğiz yani derse. Ben de kitabı bitireyim. Zaten yetmiş sayfaydı. otuza geldim. kırk, kırk sayfam var. Güzel bir kitap bayağı. Sanırım feminist, feministlikle alakalı biraz. Tatlı bir kitap. Beğendim. Evet arkadaşlar, derse dokuz dakika kaldı. E, kitabı da bitirdim ben. Kahküllerim. <laughs> Niye böyle? Neyse kitabı da bitirdim ben. E, yetmiş sayfaydı. Hemen anlatayım konusunu. E, bir psikoloğun gözünden e, bir kadının yaşantısını görüyoruz. E, kadınların işte eski dönemde anlatıldığı için kadınları nesne olarak gördükleri için erkekler, psikolog e, işte kadınla dostluğunu sürdürdükçe aslında kadınların da duyguları olduğunu falan öğreniyor ve onunla güzel bir arkadaşlık yaşıyorlar. Onu anlatıyor. Güzel bir kitaptı. Zaten çerezlik bir kitap. Beğendim. Klasiklerden birini daha okumuş olduk yani bu durumda. Hemen yazalım Şubat iki bin yirmi üç diye. Şubat iki bin yirmi üç. Tamam. Burada kitap olarak da Kiraz Ağacı ile aramızdaki mesafeyi seçiyorum. Bunu okuyacağım. Çok ağlayacağım ama okuyacağım. Dersin geç başlamasının faydası tabletimin şarjı olması oldu gerçekten ya. yüzde yetmiş olmuş. İyi. Beğendim ben bunu. Şimdi ders ne biliyor musunuz? Antagonistler ve agonistler ama neydi? Hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Neyse umarım güzel geçer de. Çünkü ben biraz ders çalışmayı özledim. Ee, ders çalışırım bu süreçte. Çünkü şimdi okul hiçbir bir ay boyunca online derse, e, online sınava girmeyeceğiz. Ve e, bir hafta boyunca sınav alacağız. Onun için şimdikileri şimdiden çalışmam gerekiyor ki ileride zorlamayayım. Onun için güzel geçer umarım dersler ve anlayabiliriz.
Ee, asıl konumuz e, bir otakoid olan histamin. Histaminin vücuttaki etkileri ve bu etkileri bloke eden
Bir elini yere, diğerini arkana uzat. Her zıpladığında el değiştir.
Evet arkadaşlar, e, ders bitti. Ders bittikten sonra ben bir Türk kahvesi içtim. E, ondan sonra da spor yaptım. E, şimdi duş aldım. Şimdi de ders var. on beş dakika sonra falan, yani iki saatlik bir ara vardı. Ben de spor yapıp kahve içmeye ayırdım bu arayı. Spor çok şükür Allah'ıma e, bir haftadır gerçekten düzenli bir şekilde yapıyorum ve ilk defa ben çok fazla spora başlayıp bıraktım. Yani evde yapıyorum zaten sporu, kardiyo yapıyorum. Nike'ın uygulamasından, Nike Training uygulamasından yapıyorum. Ve ilk defa bu kadar hevesle başladım spora ve bir haftadır çok şükür e, bu hevesim gitmedi ve devam ettiriyorum. İnşallah da devamını getirebilirim. Umarım. Yani mutluyum bu yüzden. Bugün ama iki saatlik bir ara vardı. Ondan yapabildim. Mesela yarın bir saatlik bir ara var. Bu büyük ihtimal akşamüstü yaparım veya sabah mesela yedide kalkarım. Yarım saat daha erken kalkıp yaparım. Çünkü sporu da bu süreçte bırakmak istemiyorum. Öyle yani. Sabahki ders bir buçuk saat sürdü ve güzel, bilmiyorum ya. Hoca çok yavaş anlattı bence. Neyse olsun, şimdi bir kadın hocamız girecek. Bakalım. O kadının adını hiç hatırlamıyorum. Dersimize girmedi sanırım. İlk defa girecek. Onun için heyecanlıyım. Umarım anlatımını güzelce anlayabilirim. Böyle geçiyor günümüz. Bakalım. Evet. Oturuldu masa başına yine. Ee, saçım ıslaklığı sırtıma değmesin diye havlu koydum. Bilgisayar açıyorum. Tabletimin de altmış şarjı var. Tabletten yapıyorum şey sporu. Gösterdim zaten ama bir kısmını çektim. Sadece drop squat'ı <laughs> çektim. Çok güzel ya. Bugün çok şükür Allah'a. Keyfim yerinde. Allah bozmasın. Ama Malatya'da yine deprem olmuş arkadaşlar. Ve insanlar içine girmiş eşya almak için. Bir kişi ölmüş. yirmi dokuz tane de bina yıkılmış yani. Gerçekten o kadar büyük bir sınavdan geçiyoruz ki şu anda ülke olarak. Bilmiyorum.
Recording in progress.
Ben geçen sene de kendi adıma H iki reseptörleri ikisi birden e, her iki reseptörün histaminle etkileşmesiyle damar genişlemesi, geçirgenliğin artması, kan basıncının düşmesi ama asıl olarak H bir reseptörlerin bunun üzerinde etkisi var.
Evet arkadaşlar, kendime elma yaptım ve elma yaptım ama tövbe yarabbim. Elmayı kestim. Yeşil çay yaptım bir de. Dersteyim. Ee, öyle. Spordan sonra elma yiyeyim dedim. İyi geliyormuş öyle.
Artı kalp atışının hızlanması, H iki reseptörlerinin etkisi ama genellikle vücut sıvılarında, sıvı içerisinde çözüldüğünde e, tercih ettiği formu P reseptörü.
Ama yeşil elma değil, kırmızı elma.
Arkadaşlar şimdi iki dersinde hoca ara verdi. Ve ben gerçekten geçen sene de organikten büte kaldığım için şimdi organik sayılır farmasötik kimya. Çok önyargılıydım ve bu dersi dinleyemedim. Şimdi dinlemeye çalışacağım ama bilmiyorum. Gerçekten yapmak istiyorum organiği. Gerekirse otuz alayım ama anlayayım istiyorum o dersi. Onun için biraz moralim bozuldu. Geçen seneki cebelleştiğim zamanlarım, anılarım geldi aklıma. Bakalım inşallah şimdi anlamaya çalışacağım. Bütün beynimi derse vermeye çalışacağım yani.
Yılında da uyuşturucu ve psikotrop maddelerin kaçakçılığına karşı Birleşmiş Milletler Sözleşmesi.
Arkadaşlar saat beş oldu. Ee, ben de beş dersine girdim. Bu bitkisel uyuşturucular dersi.
Türkiye olarak biz e, bu üç sözleşmeden bin dokuz yüz altmış bir tarihli sözleşmeye e, katılmışız.
Ee, bir saatlik bir ders. Sonra altı ile sekiz arası bir ders var ama ben ona katılmayacağım. Çünkü hiçbir şey anlamadım.
Bilimsel amaçlar dışında kullanılmasının yasaklanması, yasa dışı haşhaş ve uyuşturucu maddeleri yapımında kullanılan diğer maddeleri üretiminin sınırlandırılması, e, uyuşturucu maddelerin imal, ithal, ihraç ve dağıtımının ruhsata bağlanması ve denetim yapılması gibi konularda düzenlemeler getirilmiştir.
Hmm, hiçbir şey anlamadığım için de boşuna vaktim gitmesin. Onun yerine bilmiyorum kendim bir şeyler yaparım diye düşündüm. Öyle yani son dersteyiz ve bugün güzel geçiyor ama organik dersi mi desem, farmasötik dersi mi sanırım işte moralimi bayağı bozdu yani. <laughs> Bayağı bozdu.
Uyuşturucu Kontrol İdaresi e, kurulmuştur uluslararası.
Neyse bakalım hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar ben sizi en son nerede bıraktım hiçbir fikrim yok. Ee, bir ara modum çok düşüktü. Çok şükür Allah'ıma toparladım. Hamdolsun. Ee, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün işlenen e, slaytlardan dolayı çok moralim bozulmuştu ya hani benim. Yani şeyden dolayı, farmasötik kimyadan dolayı. Ben biraz farmasötik kimya araştırması yapacağım. Yani YouTube'da falan filan, Google'da biraz araştıracağım sorular, konu anlatımlarına falan bakacağım. En azından onları çalışmaya çalışacağım. Şimdi onun planlamasını yapacağım. Ee, yani bunu yapacağım. Şimdi burada da videoyu kapatayım dedim. Ee, online'ımın ilk gününe ortak oldunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.